Merhaba arkadaşlar, bu videomda bel çantası yapacağız papatya şeklinde. Bunun için ben rafya ip kullanacağım. Yuvarlak bir bel çantası yapacağız. Sihirli halka başlangıcı ile başlıyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Yalancı trabzan ile döneceğim sihirli halkamın içine. Tek seferde çekiyorum. sekiz adet yalancı trabzan yapacağım sihirli halkamın içerisine. sekiz adet yalancı trabzanımı yaptım. İpimi çekip sıkıştırıyorum. Daha sonra bakın şu şekilde başlangıç noktama birleştiriyorum. Başlangıcımı yaptım. İkinci sırada çiçeğimi oluşturmaya başlayacağım. iki üç zincir attım. Tığımın üzerine ipimi aldım. İlk deliğimi hemen ikili trabzanımı yaptım. Aynı noktaya tam tamına beş adet ikili trabzan yapacağım. Hep aynı noktaya batıyorum. Tam tamına beş adet ikili trabzan yaptım. Biliyorsunuz üç tane zincirle başlamıştım. Bu da altıncı ikili trabzan niyetine geçmiş oluyor. Yani bir tane zincirimin içerisine altı adet ikili trabzan yapmış oluyorsun. beş adet yaptığımda. Bu üç zincirde dediğim gibi bir taneden sayılıyor. beş tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın tığımı burada çıkarıyorum. Başlangıç noktama tığımı geçiriyorum. Ve daha sonra buradaki ipimi bunun içinden geçirip bir iki zincir çekiyorum. Daha sonra tığımın üstüne ipimi alıyorum. Hemen yan zincire, şu kısma altı adet ikili trabzan yapıyorum. Bu sona kadar tüm deliklerin içinde aynı işlemi uygulayacağım. altı adet ikili trabzanımı aynı deliğe yapıyorum. Bakın hep aynı yere batıyorum. Tam altı adet ikili trabzan aynı noktaya.
altı adet ikili trabzanımı yaptım. Bakın. Bu başlangıç noktasına batıyorum. Buradaki ilmeğimi bunun içinden geçiriyorum. iki zincir çekiyorum. Hemen yan zincire iki zincir çektikten sonra yine altı adet ikili trabzan aynı noktaya. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Şimdi normalde bitiş kısmına geldim ama bakın bu araya da yine dolgumu yapacağım. Yani şu zincirin olduğu bakın şu kısma da yine altı adet ikili trabzanımı yapıyorum. Son çiçeğimde de bir iki zincir çekiyorum ve başlangıç yaptığım noktaya, yani bakın şu şekilde başlangıç yaptığım üçüncü zincirimin içerisine birleştiriyorum. bir, iki, üç zincir çekip ikinci sırama geçiyorum. İkinci sıramda nasıl yapıyorum çiçekleri? Bir çiçeğin tam üstündeki şu arka deliğe, bir de şu boşluğa. Tüm sıralarda aynı işlemi yapacağım. iki, üç, dört, beş kaç sıra çıkmak istiyorsak bu papatyamızı istediğimiz kadar bu şekilde tüm sıraları tamamlayacağız. Şimdi üç zincir çektim. İlk sırada biliyorsunuz şu üç zincir bir tane ikili trabzana denk geldiği için ilk sırada, yani ilk işlemimizde beş adet, diğer hepsinde altı adet yapıyoruz. O yüzden tığımın üzerine ipimi aldım. Şimdi ilk yaprağımı, yani papatyamın yaprağını buraya batıyorum. Tam beş adet. Hep aynı noktaya beş adet ikili trabzanımı yapıyorum hemen. beş tane yaptım. Bir tane, bir adet de üçlü zincirim vardı. altı olmuş oldu yani. Şimdi ipimi çıkarıyorum ve başlangıç noktasına birleştiriyorum. bir, iki zincir çekiyorum birleştirdikten sonra. Yan sıramı da bakın şu ara boşluğa yapıyorum bu kez. Bir çiçeğin tam üstüne, bir bu ara boşluğa. Bir çiçeğin tam üstüne, bir bu ara boşluğa şeklinde sona kadar altı adet ikili trabzan şeklinde dolgularımı tamamlıyorum. Dediğim gibi kaç sıra çıkmak istersek o kadar sıra papatyamı büyüteceğim.
Boyutu tamamen size bağlı. İkili trabzanımı yaptım. Son noktaya geliyorum. Başlangıçta birleştiriyorum. Bir, iki zincir atıyorum. Hemen yana geçiyorum. Yanı da dediğim gibi bir çiçeğin üstüne bir bu ara kısmı, bir çiçeğin üstüne bir ara kısmı şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, tüm çiçeklerimi tamamladım. Tam tamına üç sıra yaptım. Bunu bel çantası olarak kullanacağım için biraz ufak model çalıştım. Siz daha büyük isterseniz tabii ki dördüncü sırayı da çıkabilirsiniz. Benim için üç sıra yeterli. Üçüncü sırayı da birleştirdikten sonra iki zincir attım. Yan sıramı çıkıyorum şimdi. Kaydırma işlemiyle başlıyorum. Kaydırma işlemi yaparak sona kadar geleceğim. Bakın. Sona kadar kaydırma işlemimi tamamlıyorum. Yani yan sıramı çıkmak için kaydırmayı tamamlıyoruz. Sıramın sonuna geldim. Artık birleştiriyorum başlangıç noktasını. Bir, iki zincir atıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi yalancı trabzan yapacağım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Hemen yanındaki deliğe batıyorum ve tek seferde çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Hemen yan sıraya batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Yan sıraya batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Her deliğin içerisine bir adet yalancı trabzan yaparak yine sona kadar geliyorum. Sıramı tamamladım. İpimi buradan kesiyorum ve arkadan ipimi çıkardım. Aralardan geçirerek bu ipimi yok edeceğim. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Sihirli halka başlangıcıyla başlıyorum. Diğer tarafı yalancı trabzan ile bitireceğim. Tamamı yalancı trabzan olacak. Önü çiçek, arkası düz olacak yani. Sihirli halka başlangıcı ile başlıyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Yalancı trabzan ile döneceğim sihirli halkamın içine. Tek seferde çekiyorum.
sekiz adet yalancı trabzan yapacağım sihirli halkamın içerisine. sekiz adet yalancı trabzanımı yaptım. İpimi çekip sıkıştırıyorum. Daha sonra bakın şu şekilde başlangıç noktama birleştiriyorum. Başlangıcımı yaptım. Şimdi ikinci sıramdayım. Bir, iki zincir atıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Yine yalancı trabzan yapacağım. Her sıraya iki adet. Bu sıramı tamamlıyorum. Bir tane yalancı trabzan yaptım. Aynı noktaya tekrar bir tane daha yalancı trabzan. Hemen bir sonraki sıraya atlıyorum. Bir adet yalancı trabzan yaptım. Yine aynı noktaya bir adet daha yalancı trabzan. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Tüm sıralarda bu yalancı trabzan işlemini uygulayacağım. Artırmaları da ne kadar da bir yaptığımızdan bahsedeceğim. Her sırada, ikinci sırada, ikinci sıramızda yani her zincirin içine iki adet yalancı trabzan yapıyoruz. Yalancı trabzanımızın mantığını anladınız. Tığın üstüne ipimizi alıyoruz. Zincirin içerisine batıyoruz ve üçünü tek seferde çekiyoruz. Üçünü tek seferde çekiyoruz. Dairemi tamamladım. altı sıradan oluşturdum. Sihirli halkamız. İkinci sırada ise her sıraya çift battık. Üçüncü sırada tek çift, tek çift yaptık. Dördüncü sırada iki tek bir çift şeklinde tamamladık. beş ve altıncı sırayı da yine iki tek bir çift şeklinde tamamladım. Daire taban yapımında artırmanın mantığını başka bir videomda bahsettim. Sizin el sıklığınıza göre bu değişeceği için artırma mantığını bilmenizde fayda var. Artırma mantığını öğrenirseniz illa benimle aynı artırmayı değil de el sıklığınıza göre daha doğru artırmayı yapmak için o videodan mantığını öğrenip o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi iki zincir attım, yan sıraya geçiyorum. Yan sıramı oluşturacağım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Yan sırayı yalancı trabzan ile yapacağım. Buraya batıyorum böyle. Üçü bu şekilde tek seferde çekiyorum. Hemen yanına tek seferde. Hemen Yan tarafına ve tek seferde çekiyorum. Her sıraya bu şekilde yalancı trabzan yaparak sona kadar geliyorum. İlk sıramı tamamladım. İki zincir attım, bir üst sıraya geçtim. Ve şimdi yine her deliğin içerisine bir adet yalancı trabzan yapıyorum. Her deliğin içine bir tane. Tığımın üstüne ipimi aldım. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Evet, yan sıramı bitirdim. İpimi de buradan kestim, aralardan yok edeceğim. Şimdi fermuar kısmı için şu şekilde bir miktar yarım sıra öreceğim. Burası alt kısmı olacak, üst kısımda fermuar. Her zaman fermuarlı çantalarda fermuar kısmını uzun tutuyoruz. Daha rahat ve kolay kullanım için. Bir noktadan başlıyorum. İki zincir atıyorum. Tek sık iğne yapacağım. Fermuar kısmı için tek sık iğne yeterli. Her sıraya bir adet tek sık iğne yaparak yarım sıramı tamamlıyorum. Daha sonra birleştirme işlemine geçeceğiz. Benim için bu kadar yeterli. Şöyle gösterelim. Dikim için bir miktar ip bırakıp ipimi kesiyorum. Bu iplerimi aralardan geçirip ucunda silikonla sabitleyip yok edeceğim. Ben şu şekilde keçeden, kalın keçeden yuvarlak kestim. Bunun iç kısmına göre. Bunu ister kullanırsınız, ister kullanmazsınız. Yani şu şekilde bakın. Yumuşak bir yapı istiyorsanız, yumuşak olsun diyorsanız kullanmayabilirsiniz. Ama biraz daha e, sert ve düzgün dursun diyorsanız silikon ile keçenizi buraya sabitleyebilirsiniz. Ben, ben bu şekilde biraz daha sert ve tok durmasını istediğim için arkasına yuvarlak keçe kestim. Onu yapıştıracağım. Daha sonra da yün iğnesi ile çantamızı birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, keçeyi yapıştırdım. Dikim işlemini de tamamladım. Şimdi sıra fermuar kısmında, bakın rahatlıkla açılabiliyor. İpim kırık beyaz olduğu için de kırık beyaz fermuarını takacağım. Öncelikle fermuarın dip kısımlarına, şu kısımlarına silikonu süreceğim. Çantama sabitleyeceğim. Daha sonra da iğne iplikle fermuarımı dikeceğim. Astarlama işlemini de tamamlayıp çantamız kullanıma hazır hale gelecek.
Çantamız tamamlandı. İç astarını da yerleştirdim. Artık kullanıma hazır.